Kıymetli basın mensupları, bugün memleket gündemiyle ilgili değerlendirme toplantımızı Ayasofya'nın yarın açılması münasebetiyle İstanbul İl Teşkilatımızda yapıyoruz. Ayasofya Camisi 1934 yılında alınan müze kararından sonra yine Mustafa Kemal Atatürk'ün Montreux Anlaşması imzalanmasını mütakip cami olarak kayıt altına aldığı, devlet yöneticilerinin önüne de bir mesuliyet olarak bıraktığı yol üzerinden yeniden müzeden camiye dönüştürülme iradesiyle milletin hizmetine sunulacak. Bu kararın memleketimize hayırlara vesile olmasını dileriz. Ayasofya, Türk milletinin insanlığa karşı sorumluluğunu taşıdığı sorumluluğu 3 kıta 7 iklim ve insanlığa hizmet şuuruyla birleştirdiği bir dönemin şahikası bir merkezdir. İstanbul'a adalet, İstanbul'a hoşgörü, İstanbul'a merhamet, devlet yönetiminde ciddiyet, devlet yönetiminde dini, dili, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, herkesin huzurla yaşayacağı bir ülkeye irade koymuş bir milletin bu iradesini taşıma sembollerinden birisidir. Yani bize Anadolu'yu vatan yapan ruhun, bize İstanbul'u hediye eden ruhun sembolleştiği dönemlerin şaheseridir. O yüzden bizim tarihte taşıdığımız bu mesuliyetin, bugün taşımak zorunda olduğumuz sorumlulukların yeniden hatırlatılması cihetiyle Ayasofya'yı bir kere daha açarken, Ayasofya'da namaza dururken, Ayasofya'da dua ederken yeniden milletimize, insanlığa karşı sorumluluğunu hatırlatmak zorundayız. Bilinmesini isteriz ki İYİ Parti olarak bizim ceddimize, insanlığa, bu toprakları bize vatanlaştıran ervaha karşı mahcubiyetlerimiz ve sorumluluklarımız var. En büyük mahcubiyetimiz bize bu toprakları vatanlaştırırken taşımış olduğumuz fetih ruhunu kaybetmektir. Bizim İstanbul, İstanbul Fütuhatı, Ayasofya, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi, sonra işgale maruz kalmamız, sonra tekrar burada küllerimizden doğmamız arasına sıkışmış tarihimizin bize hecelettirmek zorunda olduğu işler vardır. Üç mahcubiyetimiz vardır aslında. Birinci mahcubiyetimiz Allah'a vermiş olduğumuz sözleri unutmak. Yalan söylememek, haram yememek, talan etmemek, beytül malı canımızdan aziz bilmek, ülkemizi adaletle yönetmek, merhametle yönetmek, zarafetle yönetmek. Pek çok sözümüz vardı. Bu sözleri unuttuğumuz için vatanlaştırdığımız bu topraklarda başımıza bin bir türlü gaile geldi. İkinci büyük mahcubiyetimiz, atalarımızın, cedlerimizin bedel ödeyerek aldığı bu toprakları İngilizlere teslim etmek zorunda kaldık. İkinci büyük mahcubiyetimiz oydu. 5 yıl, yani aslında 4 yıl, 10 ay, 23 gün İstanbul İngiliz işgalinin altında kaldı. İkinci büyük mahcubiyetimizden sonra Montreux Sözleşmesi'ne giden o süreçte mecburiyetlerimiz vardı. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nın kurmay kadrosu içerisinde istiklali tam hassasiyeti olan en keskin iradeyi temsil etmiştir. Yakın kurmayların kahir ekseriyeti manda tartışmaları içerisinde Amerikan mandasını ehven görmeye meylettiği zamanlarda Atatürk'ün tek sözü kulaklarda çınlamıştır. Ne karşılığında bizi himaye edecekler? İstiklali tam hassasiyetinin, tam istiklal hassasiyetinin son yeri Montreux Sözleşmesi'dir. Montreux Sözleşmesi'nde devletimizin eli kuvvetli olsun diye taraftar kazanabilmek için genç cumhuriyetin yapmış olduğu bir hamle, Montreux Anlaşması imzalanır imzalanmaz Ayasofya'yı cami diye kayıtlamış bir iradenin temsilcisidir Mustafa Kemal Atatürk. Dolayısıyla şunun bilinmesi lazım bu vesileyle. Ayasofya'ya karşı mesuliyetlerimizden önce insanlığa karşı mesuliyetlerimiz vardır bizim. Kendi milletimize karşı sorumluluklarımız vardır bizim. Bu sorumluluklarımızla ilgili mahcubiyet duymamız gereken işlerin en büyüğünden bizi kurtaranlara medyunu şükran olmak lazımdır. Bugün Ayasofya bizim ceddimize, tarihe karşı sorumluluğumuzun üçüncü merhalesiydi. Bizi en büyük utancımızdan kurtaran Kurtuluş Savaşı'nın kurmay kadrosuna bühtan etmeden bu işleri yapmak lazımdır. Medyunu şükran olmak zorunda kaldığınız Kurtuluş Savaşı'nın kurmay kadrosuna Mustafa Kemal Atatürk başta şükran hislerini ifade ederek bunları yapmak zorundayız. Şayet Kurtuluş Savaşı verilememiş olsaydı bugün İstanbul'da sadece Ayasofya'ya biletle girmekten değil, İstanbul'a biletle girmekten muzdarip olacaktık. 14 ay, 4 yıl 10 ay 23 gün İngiliz işgali altında kalmış bu topraklarda sadece Ayasofya değil, ceddimizin bize bırakmış olduğu bütün bu mukaddes emanetlere bilet alıp girmek zorunda kalacaktık belki de. Dolayısıyla bizi bu büyük utançtan kurtaranlara karşı medyunu şükran olduğumuzu ifade etmek bizim tarihe karşı sorumluluğumuzdur. Bizim devletimizi idare eden insanlara bu vesileyle şunu hatırlatmayı borç biliyoruz. Tarih, tarihi şahsiyetler üzerinden milletinize kavga ettireceğiniz bir alan değildir. Tarihi şahsiyetler üzerinden milletinize kuvvet devşireceğiniz bir alandır. Dolayısıyla geçmişten bugüne siyasi bir kavganın tarafı haline getirerek milletinizi mezarların etrafında birikmiş, mezarların etrafında kinlenmiş, mezarların etrafında birbirine bilenmiş hale getirmekten vazgeçmek lazımdır. O yüzden biz Ayasofya meselesi bu şekilde çözülürken bu iradeyi gösterenlere teşekkürümüzü borç biliyoruz. Yarın Genel Başkanımız da davetli. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Sayın Genel Başkanımızı aradı. Biliyorsunuz 15 Temmuz merasimlerinde Covid testi yapılması talebinde bulunulmuştu. Genel Başkanımızın yakın koruma ekibinden bir koruma görevlisi pozitif çıktığı için Genel Başkan filyasyon dolayısıyla kendisini karantinaya aldı. Davete o vesileyle yine icabet edemeyecek. Genel Başkanımızı ve partimizi temsilen ben, Orhan Çakırlar Grup Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcımız Orhan İsmail Tatlıoğlu yarınki merasime katılacağız. Biz iktidardaki arkadaşlarımıza Ceddimize karşı verdikleri sözü niye tutuyorlar diye kızmıyoruz. Allah'a ve millete verdikleri sözleri niye tutmuyorlar diye kızıyoruz. Mevzuyu illa konuşacaksak bizim omuzumuza borç olan mesuliyet şudur. İstanbul'u bize hediye eden ruhun devleti yönetmesini sağlamak. İstanbul'u bize hediye eden, Anadolu'yu bize vatanlaştıran, Anadolu'da bir medeniyet kurmamıza imkan veren ruhu devlet yönetimiyle buluşturmak. Ayasofya'yı açıyorsanız Ayasofya'nın ruhu, Ayasofya'nın açıldığı dönemki nezaket, zarafet ruhu, mefküre ahlakı, ciddiyet, devlet sorumluluğu yeniden gelsin ve devletimizin başına tac olsun. İstanbul'da, İstanbul'un fethinde söylenmiş olan her söz devletimizin yöneticilerinin ahlakı olsun. Dini, dili, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, insanların adaletinden emin olduğu, liyakatin istihdam olduğu, hazinenin candan aziz bilindiği, insanların inandıkları değerlerle hor ve hakir muamelelere maruz kalmadığı bir huzur ülkesi kurmak zorundayız. İstanbul'u yalana, talana, harama teslim ettikten sonra açtığınız şeylerin bina olduğunu unutmamak zorundayız. Bizim boynumuza borç, Türklerin omuzuna borç, taşlara yürümek değildir, kalplere yürümektir. İktidarın vazifesi de medeniyetimizin kalplerden taşlara dönüşmüş zamanlarına avdet etmektir. Şayet taşlardan kalplere gidilebilseydi Roma ayakta kalırdı. Biz kalplerden taşlara yürüdüğümüz için bu topraklarda vatan tuttuk. O yüzden bugün insanlara, bugün insanlığa, bugün milletimize, bugün devletimize, bugün bize ümit bağlayan herkese karşı vazifemiz Ayasofya'nın açıldığı zamanki devlet yönetme maharetinin ruhunun bugünkü siyasi kadro tarafından yeniden taşınabilmek mesuliyetinin duyulmasıdır. Odur. Bu vesileyle bunu hatırlatalım. İstanbul'u yalana, harama, talana teslim etmek fethin ruhuna ihanettir. İstanbul'da bu kadar hudutsuz, sebepsiz zenginleşmenin imkanı olacak şekilde devleti bir adaletsizlikle yönetmek fethin ruhuna ihanettir. İstanbul'da bize tarihi bir miras olarak teslim edilmiş bu dünyanın en güzel şehrini bu kadar ciddi bir kaosun içinde tarihi talan edilen, alın teri yetim bırakılan, insanları hor ve hakir görülen bir kaos ikliminde yaşatmak fethin ruhuna ihanettir. Ayasofya'yı açan, bu açılışta emeği olan herkese hatırlatmak zorunda olduğumuz şey budur. Efendim, kadına şiddetle alakalı her geçen gün insanlığımızın sarsıldığı dehşetli vakalarla karşılaşıyoruz. Türkler devleti baba, vatanı ana bilmişlerdir. Vatan bildiğimiz toprakları ana bilmek, ana dediklerimizin huzurla yaşadığı yeri vatan bilmek gibi bir mesuliyet bizim aslında siyasi sorumluluğumuzun çerçevesini oluşturmuştur. Memleketin bir yarısı hanımlardan, annelerimizden, kızlarımızdan, eşlerimizden oluşuyorsa onların huzurla yaşayabildiği, umutla yaşayabildikleri, yarınlarından güven duyup huzur bulabildikleri yerin adı vatandır. Kendi insanlarına, hususiyette kendi kadınlarına huzurlu, güvenli bir ülke kuramamak memleketin huzursuzluğu demektir. Devletin babalık vazifesi varsa, devletin babalık vazifesi hanımların içinde huzurla, güvenle yaşayacağı siyasal, sosyal, iktisadi şartları oluşturmaktır. Sonuçlar üzerinden değil, sebepler üzerinden konuşmak, oluşan bu şiddet olaylarının sadece bir takım yasalarla değil, eğitim dahil, medya dahil, sanat dahil, televizyon, tiyatro dahil, bütün enstrümanlarla bir eğitim meselesi olduğunu kabul etmek, meselelerini kavga etmeden çözmeyi bu millete öğretmek zorundayız. Her meselesini çözmeye teşebbüs edince kavga etmek zorunda bırakılan bir siyasal iklim, bir sosyal alan, bir sosyal iklim mecburen şiddet doğuruyor. Televizyondaki dizilerinde şiddet olan, siyasetin dilinde şiddet olan, kendi ticari ilişkilerini çözmek için şiddete başvuran, en ufak bir meselesinde kavga etmeyi kendisine hak gören bir millet psikolojisi sonuçta en zayıf halka olan kadınlara huzurla yaşayabileceği bir vatan bırakamaz. Dolayısıyla bunun bir eğitim meselesi olduğunu unutmamak ve behemhal devletin bunun partiler üstü sorumluluğunu taşırken sivil toplum dahil gösterilecek her adımı parti olarak destekleyeceğimiz ifadeyle bu mevzudaki düzenlemelerin sadece beylik laflarla geçiştirilmemesi gerektiğine inananlardanız. Yani her vaka yaşandığında, her dehşetli vaka yaşandığında hesabı sorulacak gibi beylik lafların arkasından artık devleti çekip sorumlu, ciddi, kurumsal bir takım yaptırımlarla bu işi kayıt altına almak zorundayız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı ikinci yılını değerlendirdi. Değerlendirmesi icraatın içinden programı gibiydi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin 2 yılını anlatırken Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin performansından bahisle hangi kalemlerde harcama yapılıp hangi eserler vücut bulduğundan bahsederek Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne kadar iyi olduğunu anlattı. Arada muhasebe cümlelerine de şahit olduk. Aradaki muhasebe cümlelerinden bunun çok iyi olmasa bile düzeltilebilecek, rehabilite edilebilecek tarafları olduğunu kabul ediyoruzu da bir merhale sayıyoruz. Ama ona rağmen biz İYİ Parti olarak bu meseleyle ilgili sonuçları üzerinden bir muhasebe alanının açılması gerektiğini düşünüyoruz. İktidar sebepleri konuştu, biz sonuçları konuşacağız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin her derde deva olduğundan bahisle 2 yıl önce